Şu an bütün musluklar kapalı iken saatin çalıştığını görüyoruz. Ancak eğer tesisatta bir kaçak nedeniyle bu saatin döndüğünü düşünürsek dönen cismin zaman zaman hızlandığını görüyoruz. Bu bir kaçak nedeniyle düzenli bir su akışının değil, yani öyle kaçak nedeniyle bir su akıntısı olmadığını, saatin de bozuk olabileceği ihtimalini düşündürüyor. Eğer kaçak olmuş olsaydı düzenli dönerdi. Ama ara ara hızlanıyor. Mesela şu an hızlandı.